Mert Koltuk Yıkama olarak evinize geliniyor, koltuklarınız yerinde temizleniyor. Profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla sizlere üstün ve kaliteli hizmet sunmaktayız. Telefon numaramız beş yüz elli üç yedi yüz altmış altı altmış üç on dört, beş yüz elli üç yedi yüz altmış altı altmış üç on dört. Mert Koltuk Yıkama olarak evlerinizde ve arabanızda üstün hizmet ve doğru adres sloganımızla yola çıktık. Kalitemizden ödün vermeden siz değerli müşterilerimizin güvenini kazanarak koltuklarınıza ilk günkü temizliği vermekteyiz. Teşekkür ederiz. Telefon numaramız beş yüz elli üç yedi yüz altmış altı altmış üç on dört, beş yüz elli üç yedi yüz altmış altı altmış üç on dört.